Selamlar arkadaşlar. Bu videoda AND, OR ve NOT ifadelerini, yani bu operatörleri kullanarak alıştırmalar yapacağız. Bundan önceki videolarda bunları ayrı ayrı kullanıyorduk. Şimdi üçünü birlikte tek proje üzerinde konuşacağız. Örneğin bu durumda yaş ve sıcaklık kontrolü yapacağız. Eğer kullanıcı on sekiz yaşından büyük ve sıcaklık yirmi beş derecenin üzerinde veya yağmur yağmıyorsa ekrana dışarı çıkmak için uygun yazdıracağız. Aksi takdirde koşullar uygun değil yazdıracağız. Yani burada veya da or kullanacağız. V'de and kullanacağız. Aynı zamanda buna da bir not ekleyeceğiz ve üçünü birlikte kullanmış olacağız. Kodlarımıza geçelim. Şimdi yaş dedik, sıcaklık dedik, yağmur dedik. Bununla ilgili üç değişken lazım bize. Yaşla başlayalım. Yaşı kullanıcıdan alacağız tabii ki. O yüzden input'a veriyorum buradan. İçerisine de yaşınızı girin diyorum. Bunu da integer'e dönüştürüyorum. Çünkü matematiksel bir işlemde kullanacağım. Daha sonra sıcaklığı aynı şekilde alıyorum kullanıcıdan. En son yağmuru alıyorum. Yağmur durumunu integer'e dönüştürmeme gerek yok. Çünkü evetli hayırlı alacağım ve bu bana yetecek. Evet ve hayır da burada belirtiyorum ki kullanıcı başka bir cevap vermesin. Tanımlanmış cevaplardan birini versin. Sonra kontrolümüze geçiyorum. Yani koşul ifadelerimizi ekleyeceğim. If diyorum. Yaş büyüktür on sekizden ve yani and operatörü sıcaklık büyüktür yirmi beşten or yani ya da yağmur da eşit eşit hayır'a. Yani yağmur değişkenden cevap gelecek cevap da hayır stringine eşitse o zaman ekrana bu üç koşulun üçü de sağlanırsa dışarı çıkmak için uygun yaz. Şimdi şu ikisi, e, bizim kesin ifadelerimiz. Yani yaş on sekizden kesinlikle büyük olmalı. Sıcaklık da yirmi beşten büyük olmalı. Bu ikisi sağlanırsa şu çalışıyor. Ancak yağmur hayır geldiğinde buraya or verdik. Yani ne demek bu? Yağmurun yağmur durumu olsa da olur, olmasa da olur. Çünkü or verdik buraya. Ama and verdiğimizde yaş ve sıcaklık kesinlikle sağlanmalı. Else yani yukarıdaki ihtimalin dışındaki bir ihtimalle de koşullar uygun değil. Özellikle yaş on sekizden küçükse ya da sıcaklık yirmi beşten küçükse, yani hava soğuyorsa bizim koşullar uygun değil ifademiz kullanıcıya gösterilecek.
Evet. Yine bir kullanıcı adı şifre sorgulama ekranındayız. Ancak burada biz not, or ve and'i üçünü birlikte kullanacağız. Bundan önceki projelerde birini veya ikisini kullanmıştık. Geçelim kodlarımıza. Şimdi ne diyor? Özellikle diyor ki bir kullanıcı adı olsun admin, şifre olsun bir iki üç. Bunları giriş yaptığı zaman isteyeceğiz. Ek olarak da giriş yapıp yapmadığını soracağız ki tekrar tekrar giriş yapmasın. Hali hazırda giriş yaptıysa zaten giriş yaptınız uyarısını versin. Ve bunların hepsini birden sağlayalım. Şimdi giriş yapmadı ya da giriş yaptı gibi kelimeleri string olarak alacağız. Evet veya hayır olarak alacağız. Giriş yapmadıysa, yani giriş yapmadı değişkeninden gelecek string hayırsa biz giriş başarılı yazdıracağız. Ama bu bizim kesin şartımız olmayacak. Yani burada or kullanacağız. Kesin şartlarımız ne? Kullanıcı adı admin olacak. Şifre de bir iki üç dört olacak. Başlayalım. Bir kullanıcı adı oluşturalım. Input. Integer'a dönüştürmeme gerek yok yine bunu. Kullanıcı adınızı giriniz diyorum. Şifre yine input'a gerek yok. Integer'a gerek yok, pardon. Şifrenizi girin diyorum. Bir değişken daha giriş yaptı mi diyelim. Buraya da yine input'la giriş yaptınız mı? Parantez içerisinde evet, taksim hayır. Yani kullanıcı zaten giriş yaptıysa tekrar giriş yapmasın diye bu değişkeni oluşturdum. Şimdi koşul ifadelerimi ekliyorum. If kullanıcı adı eşit eşit admin ise, yani kullanıcı adından gelecek string admin ise ve şifre eşit eşit, bu da bir iki üç dört olsun. Or yani ya da giriş yaptı mı değişkeninden gelecek string de hayır ise hayır ise Burada iki noktamı koyuyorum ve ekrana giriş başarılı diyorum. Bunun dışındaki ihtimalde yani else giriş başarısız diyorum. Buradaki örnek bu şekilde. Yani kullanıcı adından admin gelecek, şifreden bir iki üç dört gelecek. Bu araya V koymuş görevde. Bu yüzden buraya and kullanacağız. Veya kullanıcı adı henüz kullanıcı henüz giriş yapmadıysa giriş başarılı yazdıracağız. Yani burada kullanıcı adı ve şifre değişkeninden gelecek değer kesinlikle bunu sağlamalı. Ama giriş yapıp yapmadığı değişkenindeki e, string isteğe bağlı. O yüzden or'u kullandım orada. Sıcaklık ve yağmur durumu, bunu özellikle and'de de incelemiştik. Yani ve operatöründe. Şimdi üçünü birden kullanacağız. Ne diyor? Sıcaklık otuz derecenin altında veya yağmur yağmıyor ve dışarı çıkmak istemiyorsa. Dışarı çıkmak için harika bir gün değil yazdıracağız. Aksi takdirde dışarı çıkabilirsiniz yazdıracağız. Yukarıdaki etkinlikle benzer bir durum. Yine sıcaklık diyeceğiz. Int input sıcaklığı girin diyeceğiz. Buraya tabi şeyi verelim. Parantez içinde Celsius ifadesinin e, kısaltılmışını verelim. C yazalım ki ne yazacağını bilsin. Input yağmur için yazıyorum şu anda. Yağmur yağıyor mu? Soru işareti. Buraya da evet hayır girelim. Neyi seçeceğini bilsin. Son durum, son değişken yani. Dışarı çıkma durumu diyelim buraya. Evet. Input dışarı çıkmak istiyor musunuz? Yine evet hayır. Şimdi bu üç soru kullanıcı ardı ardına verilecek. Önce sıcaklığı isteyecek, sonra yağmuru isteyecek, sonra dışarı çıkma durumunu isteyecek. Bunu hafızaya alacak Python ve alt kısımda yazacağımız koşul ifadesine karşı bunları kullanacak. Diyeceğiz ki mesela if sıcaklık küçük olmalı otuzdan ve pardon or araya dışarı çıkma durumunu değil yağmuru alacağız. O yüzden or'u kullanıyoruz. Neden? Çünkü şurada veya var. Bakın otuz derecenin altında veya yağmur yağmıyor. Bu ifadeden dolayı araya or ifadesini kullanıyorum. Yağmur eşit eşit Ne gelecek buradan? Evet ise ve and, yani kesin ifademiz dışarı çıkma durumu diyelim. Bu da evet ise o zaman ekrana dışarı çıkmak dışarı çıkmak için uygun değil yazdırıyoruz. Else, yani bunun dışındaki ihtimalde dışarı çıkabilirsiniz yazdırıyoruz. Şimdi burada özellikle sıcaklık otuz derecenin altındaysa, yağmur da yağıyorsa siz dışarı çıkmak da isteseniz dışarı çıkmak için uygun değil yazdıracağız. Ee, bu ifadenin dışında, yani sıcaklık otuzdan yüksektir veya işte yağmur e, yağmıyordur, yağmurdan gelecek string hayırsa o zaman else çalışacak. Else çalıştığında da dışarı çıkabilirsiniz yazacak. Son alıştırmamız üyelik kontrolü. Kullanıcı girişine benzer ama burada şifre alacağız ve özellikle görmenizi istediğim bir ifade var. Şu değil ifadesi. Şimdi eşit eşit koyduğumuz zaman şu kısma şifre eşit eşit boşluk, yani boş bir ifade girme. Tırnağın arasını boş bırakmış. Bu ne demek? Şifre eşit ise demek. Neye? Bu tırnağın içindeki ifadeye, yani boşluğa. Şifre boşluk ise demek. Ama çift eşittir yerine önce ünlem sonra eşittir geliyorsa o zaman bu ifade aslında not ifadesi, yani değil ifadesi. O nedenle bunu burada kullanacağız. Şimdi ne diyor bizden? Üyelik durumu ve şifre bilgisini alın. Eğer kullanıcı henüz üye değilse ve şifre boş değilse üyelik oluşturabilirsiniz yazdırın. Eğer zaten üye ise zaten üyesiniz yazdırın. Bunu bakalım şimdi. Öncelikle üyelik durumunu kontrol edelim. Üyelik durumu diyelim. Bunu soralım. Neyi soracaktık? Zaten üye misiniz? Üye misiniz? Parantez içinde evet, hayır. Sonra şifre diyelim. Yine şifre alacağız. Şifre girin. Parantez içinde boşluk, boş bırakmayın diyelim. Çünkü birazdan bununla ilgili bir koşul oluşturacağız. If diyoruz. Üyelik durumu eşit eşit hayır ise, yani üyelik değişkeninden gelecek string hayıra eşitse ve yani and şifre Dikkat edin buraya, eşit eşit koyduğum zaman şifre boşluğa eşitse anlamı çıkar. Bakın şu boşluğu koydum ve iki noktayı koydum. Bu ifade şifre boşluğa eşitse, boşluk dediğimiz şu arkadaşlar. Şifre girme ekranına sorduk, input'u verdiğimiz için kullanıcıdan almak istedi. Fakat kullanıcı hiçbir karaktere bas, basmadan enter'a bastı, yolladı. Yani bana herhangi bir ifade göndermedi, boş gönderdi. O yüzden bizim kuralımızı çiğnemiş oldu yani. Bu kısma ben eşitse değil de eşit değilse anlamını koymak için şuraya ünlem koyuyorum. Yani eşit eşit değil, ünlem eşit. Bu ifade değil anlamına geliyor. Yani not'ın karakterle gösterilmiş hali. O zaman ekrana üyelik oluşturabilirsiniz. Yani hem üye olmayacak, üyelik stringinden hayır gelecek, hem de and yani şifre de boş olmayacak. Çünkü boş olursa olmuyor. Else yani diğer ihtimal şifre boş olamaz. Görevde ne diyordu? Görevde eğer üye ise zaten üyesiniz de yazdıracağız. O zaman araya bir de elif eklememiz gerekiyor. Elif üyelik durumu diyelim. Eşit ise evet'e. O zaman da zaten üyesiniz yazdır. Yani şu anda ne yapmış olduk baştan itibaren? Üyelik durumunun bilgisini aldık kullanıcıdan evet veya hayırla. Şifreyi aldık boş bırakmadan. Üyelik durumundan gelecek değer hayır ise ve şifre de boş değilse, boş karakter değilse üyelik oluşturabilirsiniz yazısı çıkacak. Üyelik durumu evet ise hiç şifreyi bile kontrol etmeden zaten üyesiniz ekranı çıkacak. Yani şu kod hiç çalışmayacak, elif çalışacak. Ama bu ikisi dışında bir ifade girildiğinde o zaman else çalışacak. Şifre boş olamaz. Çünkü o zaman şifreyi boş göndermiş olacak. Yani üyelik durumuna hayır diyecek, şifreye boş verecek. O zaman bu bizim else ifademiz ilk iki ifade çalışmadığı için çalışmış olacak ve ekrana şifre boş olamaz ifadesi yazılacak. Evet, sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.